Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Bakalım bir hafta içinde neler olabilir? Kartların enerjisi bize neyi işaret edecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum sevgili balık burçları için. Hadi bakalım açıyorum. Kupa altılısı, para prensi, şeytan. Aa, şimdi bak burada e, seninle ciddi anlamda ilişki kurmak isteyen birisi var ama ciddi dediğime bakma sevgili balık. Yani bu kişi bir şekilde e, seninle bağlantı kurmak istiyor ama niyeti bozuk arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, hani senin e, o güzel ruhunla ilgilenmiyor bu kişi. Bir şeyler yaşamak istiyor. Böyle birisini görüyorum. Sen diyorsun ki ben bu kişiyi eskiden beri biliyorum. Bu hep böyleydi. Ben zamanında buna böyle git dedim. Hani söyleyeceğimi de söyledim. Ama yine geliyor. Devamını getiremedim. Bak artık devamını buradan getirebileceğiz sevgili arkadaşlar. Hakaret yerine geçmeyen kelimeler listesi buradan e, kendimize seçebileceğiz kelime. Mesela karaktersiz, nankör, suratsız, eşkıya, adam değilsin, terbiyesiz, ahlaksız, sevimsiz, cahil, lavuk, çirkef, çapsız. Bak hiçbir hakarete girmedi. Hepsini birden söylemiş oldum kendisine. Ama böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Yani e, sen diyorsun ki hani kılıç sekizlisi, ben kendimi kapatıyorum. Yani böyle bir şey istemiyorum. O da diyor ki tamam, hani ben senden kötü bir şey istemiyorum. Tamam da yani bu gelme şeklin ne Allah aşkına? Bu ne yani? Çapsız. Neyse devam edelim. Hangimizinki ise zaten biz buradan e, gerekli sıfatları kendisine saymış bulunduk. Evet, kulakları çınlamıştır kendisinin. Kulakları güzelce çınlattık değil mi sevgili balıklar? Artık sağ kulağımı çınlamıştır, sol kulağımı çınlamıştır. Evet, bakalım. Devam edelim. Şimdi e, burada bir mücadele var seninle ilgili. E, aslında senin verdiğin bir mücadele de birileri de seninle uğraşıyor bir taraftan. Sen aslında onlarla pek ilgilenmiyorsun. Burası iş yerin olabilir, arkadaş ortamın olabilir. Birileri kafayı sana takmış gibi, e, seninle uğraşıyorlar gibi ama sen bambaşka bir yerlerdesin. E, onlar uğraştıklarıyla kalıyorlar. Hatta senin hakkın olan bir şey de senden almaya çalışmışlar zamanında sevgili balık. E, başaramamışlar. Zaten hani yine bir hamle yapabilirler ama bak söyleyeyim. Bu uğraşan kesim kimse hani senin üstüne oynamaya çalışabilirler. Fakat sen o kadar bambaşka bir boyuttasın ki sana hiçbir şekilde yani uzanamıyorlar, erişemiyorlar. Onlar kendi işlerinde böyle e, kavrulup kavrulup duruyorlar sevgili arkadaşlarım. Devam edelim bakalım.
Para altılısı, kılıç prensi. Aa, çok güzel bak. Burası çok güzel sevgili arkadaşlar. Ay çok güzel sevgili balıklar. Bak sonunda nasıl güzel şeyler oluyor. Bak burada aşk isteyene aşk. Bak evlilik, ciddi ilişki. O baştaki çapsız değil. Kesinlikle o değil. Bu başka. Bak burada ciddi bir ilişki var. Çok güzel bir ilişki var. Dünya kartıyla evlilik kapısı açık diyor. Ee, ve burada hani dengeler de yerine oturuyor bir şekilde. Bütün dengeler yerine oturuyor. Sağlam. Boş değil. Boş yapan birisi değil. Yani gayet iyi. İletişim kuruyor. İletişim sorunu yok. Kendini ifade becerisi var. Hani böyle tutuk tutuk kesik kesik değil. E, konuşmayı başarabiliyor. Yani bugünümüzde bazı insanlarda olmayan bir şey. Kendini ifade edememe hali. E, değil mi? Ama bunda var. Yani söylüyor, hissettiklerini söyleyebiliyor. Böyle birisi ciddi ilişki görünüyor, gerçek aşk görünüyor, sevgi görünüyor sevgili balık burçları. Mutluluk ve huzur görünüyor. Böyle bir şey. Belki hani gerçekten turnayı vuruyor olabilirsiniz bu sefer sevgili balıklar. Bak kameranın da odağı şaştı. Kılıç yedilisi, kılıç kralı, ölüm kartı, denge. Şimdi burada sen bir evrak mı bir şey bekliyorsun, resmi bir şey. Bu gelmiyor sevgili balıklar. Bu yalan oluyor. Resmi bir yazışma, bir belge, bir başvuru bir şeyin var senin. O yalan oluyor. Yani biraz böyle söylüyor. Tabii çıkmasın olumsuzlar abone olan arkadaşlarım için. A- abone olan arkadaşlarım için güzel şeyler çıksın diyorum. Ama ben burada e, bir yalan olma hali görüyorum. Şöyle ki tekrar ikinci kez deneyeceğim ya da üçüncü kez deneyeceğim belki o şeyi olmadığı için. Çünkü niye biliyor musun? Olmadığı zaman da sen de niye olmadığını görüyor olacaksın. Belki bir daha deneyeceğim ya da başka bir yöntem deneyeceksin ya da o işin peşini bırakıyorsun tamamıyla. Yani bu işte olmuyormuş, ben başka bir şey yapayım diyor diyecek olabilirsin. Peki devam edelim sevgili Balık burcu. Bütün güzel enerjimizle. Kupa ikilisi, kılıç dokuzlusu. Ay gene çapsız geldi ya. Bu o mu acaba? Evet olabilir. Bak çok yüksek ihtimal o baştaki kişi bu. Bak şimdi seninle görüşmek istiyor, tamam mı? Buluşmak istiyor ama sen diyorsun ki biz bununla her buluştuğumuzda çok güzel geçiyor ama sonrasında beni üzüyor, gidiyor, gelmiyor. Böyle bir şeyler ya da işte e, problem yaratıyor, sorun çıkartıyor. Şimdi bu çapsız tekrar seninle buluşmak isteyebilir. E, ve aklı da çok başına gelmemiş. Çünkü şu anda seni stalkluyor, bakıyor, izliyor şu anda bu kişi seni. Senin hakkında bilgi almaya çalışıyor ya da ne yapıyorsun çözmeye çalışıyor ya da bir şekilde mesajlar mı atıyor, ne yapıyor ama ben buradayım mesajını sana vermeye çalışıyor. Bu kişiden bir adım var sana sevgili Balık burcu.
Yani iyi düşün derim. İyi düşün derim. Şimdi aklından kalbinden geçen dileğine odaklan bakalım. En çok merak ettiğin şey nedir? Onun için kart çekeceğiz. Ee, tabii ki e, arkadaşlar soruyorsunuz Melis sana nasıl ulaşacağız diye. Ben aslında aşağıya koyuyorum link açıklama bölümüne melysid nokta com diye ama onu mu görmüyor musunuz, ne oluyor bilmiyorum. Yine yazıyorsunuz e, melysid nokta com, buradan ulaşıyorsunuz bize. Ee, orada koçluk bölümü açtım yeni, ona bakabilirsiniz. Bir de e, blog açılacak şimdi. Oradan da yazılar okuyabilirsiniz sevgili arkadaşlar astroloji ile ilgili. Hoşunuza gidecek şeyler olacak yine sitemizde. Peki devam edelim bakalım. Değnek dokuzlusu, kılıç altılısı. Bak soru soracaktık ama e, böyle açtık. Soruyu üç kartla soracağız. Şimdi burada diyor ki sevgili balık, bereketle ilgili önünde engel olan arkadaşım kimse, hani bolluk bereketimle ilgili önümde engel var diyen kimse, bütün bu engellerin kalkacağını söylüyor. Önünde, senin önünde önünü tıkayan ne varsa hepsinin hayatından çıkıp gideceğini söylüyor. Böyle bir şeyi aklından geçirdiysen sevgili balık burcu. Ama ben üç kartla tekrar yapmak istiyorum. Bir daha sen sorunu sor. Yine orada karıştırdım çünkü birazcık. Evet. Şimdi sen gene sorunu sor bakalım. Para dörtlüsü. Şimdi e, bazen bak kaybetmek de e, gerekir sevgili balık, ya da bir şeyin gitmesi iyi bir şeydir. Hani niye gitti diye üzülme, üzülmezsin. Belki biraz üzülürsün, sonra üzülmezsin. Şimdi bu şey e, gitmiş ama senin için inan bana kayıp değil. Bak güç kartı senin için çok iyi olmuş. İyi ki gitmiş. Yani öyle söylüyor kartlar. Belki bu hani hoşlandığın birisi olmadı, ne zaman olacak diyorsun. Belki hani hayatındaki birisi çıktı gitti. İyi ki de olmamış. Yani ileride belki de bunu söyleyeceksin. Hayırlısı olsun diyelim sevgili balıklar. Evet, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.